Şimdi hafta sonu gördüğüm bir şey vardı. Aslında çok programda konu etmeye değer bulmuyorum. Ama eğer içerisinde insanlarımıza bir hakaret varsa bunu da birinin dur demesi gerekiyor. Sevgili Murat Övüç efendim yine geçtiğimiz günlerde gurbetçileri diline dolayarak sizler tuvalet temizliyorsunuz, hayırdır benim konserlerime gelmeyin diyerek yine böyle boyundan büyük, zaten boyu da şu kadar olduğu için benim gibi minicik, bizim de böyle öfkelenirken şey yaparken boylarımız kısa olduğu için hani limitlerimiz çabuk doluyor, böyle öfke limitlerimiz. O da böyle şu kadarcık efendim minicik haliyle öfkelenmiş, bir dayılanmış, böyle bir kibire bürünmüş. İsterseniz önce bir videoları izleyin. Elbette bizim de konuşacak, söyleyecek birkaç cümlemiz var.
Ya benim bir sürü valla Almanya, Belçika, bir sürü yerde sahnem var ama benim sahneme, İstanbul sahneme gurbetçiler gelmesin. Bak Belçika, Almanya, Hollanda gelmeyin lan. Tuvalet temizliyorsunuz lan Almanya'da. Yaşlıların bokunu temizliyorsunuz. Siz kimsiniz lan? Bize üstünlük sağlıyorsunuz. Ayıp değil mi? Benim Güneydoğu'nun... Şimdi bütün asistanlarıma, menajerlerime söyledim. Kardeşim bana yurt dışı işi almayın. Almanya, Belçika, Hollanda almayın kardeşim. Almayın. Benim sahneme basma elbiseyle geliyorsun, yemeniyle geliyorsun. Ama görümcelerim beni görmesin diyorsun. Benim ülkeme gelip benim arkadaşlarımı, kardeşlerimi hor mu görüyorsun? Kimsiniz lan siz? Kimsiniz? Nasıl tıpır tıpır mekanı terk ettiniz? Özür dile diye çocuğa böyle yapıyor. Al bunu masamı temizle. Sen kimsin lan? Sen orada hastalar bak, Alman hastaların, Alman yaşlı kadınların bokunu temizleyen bir insansın. Sen benim ülkeme gelip nasıl kendi vatandaşına bunu yaparsın? Sen 50 saate bok mu temizliyorsun Almanya'da? He? Pezevenk!
Şimdi normalde Murat Övüç'ü burada program konuğu olarak ya da konu olarak işlemek istediğim bir şey değil. Ama gurbette akrabaları olan, çok sevdiğim, kardeşim dediğim dostlarım olduğu için ve gurbetçi denilmesinden son derece rahatsız olduğum için Almanya, Belçika, Hollanda ve Avrupa'nın birçok ülkesinde yaşam şartları daha uygun olduğu için kendi memleketinden uzakta memleket hasreti çekerek orada çalışma koşullarına razı gelen, kendi toprağını ne olursa olsun özleyen de dostlarım adına konuşmak istedim. Bana bu videoyu da zaten orada yaşayan dostlarım gönderdiler. Akşam gördüğüm zaman çok sinirlendim, çok öfkelendim.
Çünkü bir Murat Övüç gibi bir karakter, kusura bakmayın ama benim Avrupa'da çalışan Türk halkım için, Türk milletim için, orada yaşayan insanlar için bu cümleyi söyleyecek en son insan. Neden en sonunda da böyle bir yardımla ilgili bir şeyini paylaştım onu da söyleyeceğim. Birincisi sevgili Murat Övüç, gördüğüm kadarıyla müthiş bir kibire bürünmüşsünüz. Kendinizi herhalde Orta Doğu ve Avrupa'nın en büyük starlarından biri sanıyorsunuz. O yüzden de bu girmiş olduğunuz tavrı gerçekten anlamakta güçlük çekiyorum. Aslında sizin lügatınızda konuşmayı bilebilen becerikli bir insanım. Yaptığım lisans eğitimleri insanlarla ilişkileri nasıl kurmam gerektiğini bana çok iyi öğretti. Ama ben sizin lügatınızda, sizin bu ağzınızda size cevap vermeyeceğim. Kendime yakıştıramadığım için ve sevgili izleyicilerime ve beni takip eden, izleyen izleyicilerimize, seyircilerimize layık bulmadığım için, onlar benim için kıymetli oldukları için böyle bir lügatta cevap vermeyeceğim. Ancak siz kim oluyorsunuz da şu anda burada yaptığınız şey tamamen bir reklam kampanyası. Çünkü siz de çalıştığınız yerde, gittiğiniz yerlerde kibirle insanları aşağılayan bir insansınız. O yüzden orada bir tane yurt dışından gelmiş, henüz kendi kişiliği oturmamış bir insanın, ki anlattığınız şeye de çok inanmak da gelmedi içimden açıkçası. Çünkü siz zaten hikayeler uyduran ve o hikayeleri gerçekmiş gibi anlatan, oradan insanlara namus dersi veren ama erkek sevgilisini taktığı yüzüğü de ballandıra ballandıra anlatan, yaşadıklarını ortaya sermekten hiç rahatsız olmayan birisiniz. O yüzden de lütfen öncelikle bir cümle kurarken bu cümlenin nereye gideceğini dikkate almanız gerekiyor. Türkiye'de bir star değilsiniz. Hasbelkader yaptığınız komik paylaşımlarla, söyleminizle, konuşma tarzınızla bazı kesim sizi çok sevimli bulmuş olabilir. Ama Türkiye'de ciddi bir kesimde sizin yapmış olduğunuz videolardan, paylaşımlardan rahatsızlık da duyuyor. Ne ekmeğiniz, ne kazancınız beni hiç ilgilendirmiyor. Ama sizin öyle sahip olduğunuz evler, insanların üzerinden rant elde ederek, kendinizi bir iyilik meleği gibi gösterip, oradaki küçücük çocukların videosunu çekerek, bir pantolon, bir tişört alarak o sübyanların fakirliğini ekran önünde yansıtarak yaptığınız iyilik değil, teşhirciliktir. Başka hiçbir şey değil. Bir defa ne olursa olsun yaşamınızı, içinde bulunduğunuz durumu, ahlaki değerleri kapatabilmek için oradaki küçük çocukları çağırıyorsunuz. Onlara ayakkabı verip, tişört verip zaten fakir oldukları için, maalesef ki bunlara da ihtiyacı oldukları için bunu kameraların önünde milyonlara sergileyerek yaptığınız iyiliği gösteriyorsunuz. Elbette ki proje yapın. Elbette ki oradaki çocuklara yardımcı olun. Ama bu çocukları örnek teşkil etmek istiyorsanız yüzlerini açık bir şekilde göstererek bunu yapmanızı son derece çirkin ve bunun bir reklam olduğunu hepimiz de biliyoruz. Zaten siz sahip olduğunuz fake çantaları da ayakkabıları da sergilemekten, konuşurken o parmaklarınızla bir pandomim sanatçısı gibi sürekli gözümüze sokar gibi erkek sevgilinizin size aldığı yüzükleri gösterirken bundan övünç duyan, ki erkek bir sevgiliniz olduğuna da inanmıyorum. Kendinizi pahalı bir Sektörün pahalı bir ürünü gibi sergileyerek marka değerinizi yükseltmeye çalışırken aslında bir erkek evladı olduğunuzu ve bu erkek evladınızın bu paylaşımlardan sosyal statüsünde, sosyal hayatında ne kadar etkilenebileceğinden bir habersiniz. Ve geçtiğimiz günlerde yapmış olduğum bir videodan dolayı bana çok manasız da böyle sizin takip ettiğiniz bir kesim var ya, onlardan da mesaj gelmişti bana. Bu taraftan geldiğini de biliyorum ama biz bunlara papuç bırakacak insanlar değiliz ama ben orada size evladınızla ilgili bir yorum yaparken dedim ki bakın evladınızın kız isteme törenine giderken böyle altınlarını, takılarını hayatınızda bir şeyi örtbas etmek için çocuğunuzu maddi zenginlik içine boğarak hiçbir şey elde edemezsiniz. Bir gün gelir bu çocuğunuzla ilgili bir yüzleşme yaşarsınız. Çünkü çocuğunuzun sizi banknot gibi görmesi an meselesidir dediğimde gördüğünüz gibi siz de söylediğimin aksi bir durumu yaşamadınız. Geçtiğimiz bundan bir hafta önce yine bana atılan bir videoda Başak Hanım siz oğluyla ilgili kendisini uyarmıştınız. Bakın oğluyla neler yaşıyor diye bana bir video gönderdiklerinde çocuğunuzun sizi kullandığını, maddi açıdan sizi bir para makinesi olarak gördüğünü, hiçbir evlat ilişkiniz olmadığını, çocuğunuzun size kan kusturduğunu, neler çektirdiğinin derdini yandınız. Arkasından da paranızdan dolayı ablalarınızın da oturduğunuz sitede rezalet çıkardığını bunları anlattınız. Vallahi kusura bakmayın Murat Bey, eğer siz çıkıp da ekranlarda her ne olursa olsun cinsel kimliğiniz, seçiminiz kesinlikle sizi ilgilendirir. Kimsenin buna söyleyecek bir şey yok. O Allah'la kul arasındadır. Haddime de değil insanların seçimlerini yargılamak ki seçimleri farklı olan dostlarım da var. Sosyal hayatında statü sahibi ama bu asla dile dökmeyen, yaşadıklarını büyük bir marifet gibi anlatmayan, kendi içlerinde bu hayatı yaşayan, asla etrafa saça saça, bir de bu çok ayrıcalıklı bir durummuş gibi, sizi normal insanlardan ayıran bir durummuş gibi anlatmayan dostlarım da var. Bu sebepten insanların seçimleri kendisini ilgilendirir. Bu değil benim yorumum ama ne olursa olsun yetişkin bir erkek evladınız varsa ve onu da deşifre ettiyseniz, yüzünü insanlara, halka sunduysanız o çocuk da bir hedef tahtası haline getirdiniz. Bu yüzden de Türk toplumu da kusura bakmayın bizim içinde bulunduğumuz yüz ölçümü, yaşamımız buna müsait değil. Bunu Hollanda'da yaşayabilirsiniz. Belçika'da yaşayabilirsiniz. O az önce hönküre hönküre bağladığınız ülkelerde bu tarz şeyleri yaşayabilirsiniz. Orada bu tarz şeyler evlilikler de sayılıyor ama burası Türkiye. O yüzden de bir şeyi konuşurken bulunduğunuz aileyi de camiayı da korumanız gerekir. Yoksa benim seçiminize değil, bunu ballandıra ballandıra anlatış şeklinize. Erkek sevgilinizin üstelik evli olduğunu ama uzun yıllardır sizinle birlikte olduğunu, taktığınız yüzükleri gösterirken bana şunu aldı bunu aldı derken hiç mi utanmadınız? Hiç mi kendinizi kötü hissetmediniz?
Bir tarafta da bunları anlatırken, ahlaki olarak bunları paylaşırken diğer tarafta da o güzelim çocukların yüzlerini açığa koyarak yaptığınız iyiliklerin benim için hiçbir kıymeti yok. Bakın, iyi bir insan olabilirsiniz, iyilik meleği olabilirsiniz. İnsanlara iyilik yapmak için çırpınan biri de olabilirsiniz. Ama bunu kameraları açıp o çocukların yüzlerini aleni bir şekilde göstererek evlere gittiğiniz insanların o belki getireceğiniz bir makarnaya bile maalesef ki bu da tabii ki yönetimin ayıbıdır. O çocukların, o insanların hala bir makarnaya muhtaç olması, ülkemizin ekonomik olarak bu durumda olması, sizin gibi insanların götüreceği şeylere kamera önünde muhtaç kalarak, utanarak o poşetleri alıyor olması da o da ayrı Türkiye'nin kendi ayıbıdır. O da hakikaten konuşulması gereken bir durumdur ama sizin de bunu yapmaya hakkınız yok. Gelelim gurbetçi kısmına. Siz kim oluyorsunuz da orada yok efendim bok temizliyorlarmış. Çok özür diliyorum ağzım bozulduğu için çünkü çok öfkelendim. Benim orada çalışan, orada ekmeğini kazanan yurt dışındaki arkadaşlarım bu duruma çok içerledikleri için onların adına cevap verme ihtiyacı hissettim. Evet, orada yaşlı insanlara bakıyorlar, paralarını kazanıyorlar. Namuslarıyla çalışıyorlar. Gerekirse gidip tuvalet temizliyorlar. Benim de burada tuvalet temizleyen tanıdığım insanlar var. Namuslarıyla, şerefleriyle çalışıyorlar. Öyle gidip bahis sitelerine bulanıp ona buna zehirli kremler yapıp diğer taraftan aralarını birileriyle iyi yaparak dolandırmadan insanları, kapkaç yapmadan, hırsızlık yapmadan, bedenlerini satmadan gidip namusuyla çalışıyorlar. O yüzden ahlakıyla çalışan insanlara son lafı söyleyecek olan sizsiniz. Utanmanız da yok. Kim oluyorsunuz da böyle bir cümle kuruyorsunuz? Benim de efendime söyleyeyim yurt dışı işlerime gelmesinler de siz yurt dışı işlerine giderek bu paraları kazandınız. Ne ara unuttunuz bunları? Hem siz kim oluyorsunuz da kendinizi hangi mertebede görüyorsunuz? Nasıl bir kibirdir bu? Nasıl bir cehalet örneğidir de oradaki insanlara laf söylüyorsunuz? Hasta da bakar, tuvalet de temizler. Türkiye'ye geldiğinde de aylarca çalıştığı parayı bir kenara bırakıp ülkesine gelir, anasını görür, babasını görür, kardeşleriyle o parayı harcamak ister. Buna da siz müdahale edemezsiniz. Ayrıca da yurt dışından buraya gelerek burada biri saygısızlık yaptıysa siz bunu tüm gurbette olan dostlarımıza söyleyemezsiniz. Haddinize değil sizin. Herkes haddini, yerini, sınırını bilecek. Bu ne büyük bir hadsizliktir. Kendinizde bu hakkı nasıl buluyorsunuz da oradaki insanlara laf söylüyorsunuz? Gerçekten pes. Hayatım boyunca en korktuğum insan sonradan görme, arkasından da cehaletini gizlemek için prim kasmak adına ona buna saldıran cehalette insanlar. Çok korktuğum insanlar. Ve siz de şu anda yaptığınız bu davranışla benim oradaki dostlarıma, insanlara, çalışan, emek verenlere bunu söyleyemezsiniz.
Benim yurt dışında olan, orada ekmeğini kazanan, gurbette hasret çeken, ekonomik koşulları uygun olduğu için orada çalışmak zorunda kalan ki ben çok dostumdan biliyorum. Türkiye'de ekonomik şartlar yurt dışındaki kadar uygun olsa eminim gelip burada evlerini alıp yatırımını yapıp burada hayatlarına devam edecekler. Çoğu da zaten emekli olduktan sonra çoluk çocuklarına rahat ve konforlu bir hayat sağladıktan sonra ülkelerine geri dönüp yaşlılıklarını da burada geçiriyorlar. O yüzden de siz namusuyla çalışan insanlara laf söyleyemezsiniz. Haddinizi bilin. Önce dönün bir aynada kendinize bakın. Önce kendi evladınızla, kendi ailenizle, kendi çevrenizle olan sorunlarınıza eğilim gösterin. Sonra kalsın oradaki insanlara laf söylemek. Önce kapınızın önündeki pisliği bir temizleyin. Ondan sonra başkalarına laf söyleyin. Hayırdır yani? Ben anlamadım bu işi. Kendi ayıbınıza, kendi hayatınızdaki eksikliklere bakmadan başkasının hayatında açıklarını yakalamak için gidip meşale tutamazsınız. Önce kendi karanlığınıza ışık tutun. Ondan sonra başkalarına gelsin laf.